Dehir Suresi yetmiş altıncı Sure otuz bir ayet Mekke'de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsanoğlu üzerine öyle bir gün geçmedi mi adı anılmıyordu. Biz insanı karışık bir bel suyundan yaratmışızdır. Kulak verdik, göz verdik, onu sınarız. Evet, ona doğru yolu gösterdik. İster eyleye şükür, ister eyleye küfür. Kafirlere hazırladık zincirlerle bukağılar, alevli ateşler. İyi kişiler kafurla karışmış kaselerden içerler. Bu bir pınardır ki Allah'ın kulları ondan içerler. Bol bol onu akıtırlar, adakların öderler. Kötülüğü geniş olan bir günden de korkarlar. Yoksula, öksüze, tutsağa seve seve yedirirler. Tanrı hoşnutluğu için sizleri doyururuz. Biz sizlerden ne karşılık ne de şükran isteriz. Biz Tanrımızın hem katı hem de sarp olan bir gününden korkarız. Allah da onları o günün şerrinden koruyacaktır. Bunlara bir tazelik, bir sevinç verecektir. Sabırları yüzünden cennet verir, ipekli giysi verir onlara. Yaslanırlar tahtlara. Ne sıcak görürler ne dahi soğuk. Üstlerine cennetin gölgeleri yayılmış, yemişleri iyicene sarkmıştır. Onlar için gümüş kablar, billur kaseler dolaştırılır. Öyle gümüş bardaklar ki çeşit çeşit ölçümlenmiş. Zencefil katılmış bir kaseden içerler. O bir çeşmedir ki selsebil denir. Bunların çevresinde her zaman taze kalan çocuklar dolaşırlar. Görmüş olsaydın onları dağılmış inci sanırdın. Her neye bakarsan nimet görürsün, büyük de bark görürsün. Onların üstlerinde yeşil, kalın ipek dokumadan giysiler vardır. Gümüş bileziklerle süslenmişlerdir. Tanrıları da onlara temiz içecekle su verecektir. İşte bunlar sizlere ödül, sizin çalışmanız karşılıksız kalmayacak. Biz sana Kur'an'ı yavaş yavaş indirdik. İmdi sen Tanrı'nın hükmüne sabret. İçlerinden hem günahlıya hem de kafir olanlara baş eğme. Tanrı'nın adını akşam sabah anasın. Geceleyin ona secde edesin. Gecenin uzun anında da tesbih edesin. Onlar sever peşini, arkaya atarlar o ağır günü. Biz yarattık onları, berkittik onların yaratılışını. Dileseydik getirirdik yerlerine başkaların.
Evet, bu bir öğüttür. İmdi kim ki dilerse Tanrısına yol bulur. Allah dilemedikçe bir şey dileyemezsiz. Allah bilgin, Allah bilge. Dilediği kimseyi alır rahmetine. Zalimlere gelince ağrıtıcı azap vardır onlara. Sadakallahül azim.